Herkese selam. Şimdi bir tane Volkswagen C C'ye gidiyorum. Anahtarını bagajda unutmuşlar. Aracımız bu. Merhaba, geçmiş olsun. Hoş bulduk.
Ya gittim camide abdest aldım. Geldim parça şey yaptım, anahtarı bıraktım.
Geçmiş olsun abi.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ağzına bıraktım. Burada abdest.
Evet, arada sıkışmış. Oluyor böyle şeyler ya.
Ne olacak işte.
Abi teşekkür ederim. Allah bereket versin.
Ben teşekkür ederim.
Var mı bir isteğin?
Elinize sağlık. Yok sağ ol. Elinize sağlık.
Hayırlı günler dilerim. Abi e, açarken kısa bir video çektim.
Tabii ki olabilir.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Aynen öyle.
Hayırlı günler dilerim.